Beyefendi, beyefendi, kısıtlama olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Ee, memur bey, bir ekmek alıp geleceğim.
Pekala o zaman hemen ekmeğimizi alıp geri dönelim lütfen.
Tamam memur, siz merak etmeyin.
Pekala.
Beyefendi iyi günler. Ekmek almaya sanırım.
Ha, evet memur hanım, bir ekmek alıp geri döneceğim inşallah.
Ekmeğinizi aldıktan sonra lütfen kısıtlama kurallarına uyalım.
Tabii tabii merak etmeyin siz, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hop hop! Nereye böyle aslan parçası?
Abi bir ekmek alıp döneceğim be.
Halkın sağlığı için fazla oyalanmayalım lütfen.
Tamam abi, hemen gideceğim.
Tamam.
Hop gel bakalım hemşerim, nereye gidiyorsun böyle? Abi bir ekmek alacağım be. Çok fazla dolaşmak yok ha. Tamam abi merak etme, ekmek alıp gideceğim. Tamam. Eyvallah.